Hepinize merhaba, konuda hoş geldiniz. Yeni Minecraft Bedwars videosuyla karşınızdayım. Video geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim. Videoya geçelim. Evet, başlayalım bakalım. Aa kanka bekleseydim be. Niye beklemedin hiç? Evet, dörtlü girdik bugün. Oynayalım bakalım neler çıkacak. İlk önce bir yatağı kaplayacaklar mı ona bakıyorum. Yani bu kadar kaplamayacaksanız bu kadar uzun durmanın manası yok. Ama neyse, işimi garanti alacağım. Size güvenmiyorum. Hadi bakalım. Şu arkadaş kaplayacak galiba. Yok. Aa dur. Kanka ilk etapta taşla kaplamak bir tık iyi sanki. Keşke biraz bekleseymişim de herif tahtayla kapladı. Yani saçma bir kaplama oldu. Hiç güven vermeyen bir kaplama benim için. <clears throat> Yeşil gelmiş elmasa. Bizimki oraya gittiği için ben yine mecbur gideceğim buraya. Bu iki gündür falan şey yapamıyorum hızlı yol. Bu arada ilk partla ikinci partı farklı zaman dilimlerinde çekiyorum. Çünkü iki part çekmiştim ben aslında. İkinci partın kaydını alamamışım. Kayıtta değilim sanıp bir daha tekrar kayıt tuşuna basmışım. O sırada da tabii. Oha. Hemen şimdi mi aldın? Tabii ki, tabii ki canım benim. Tabii ki öyle yatağını kaplama sen. Ondan sonra MamiRight seni öldürünce ağla. Böyle deyince siz kızıp bana VS teklif ediyorsunuz. Arkadaşlar bana VS teklif etmeyin. Benim PvP'm zaten iyi değil. <laughs> Ben bunu söylüyorum. Gıcıktan diyorum ben size. Ama anlamıyorsunuz ki. Beni yanlış anlıyorsunuz. Egoist değilim. Bu arada bir tek kırmızı kalmış. Hemen onu da aradan çıkartmaya çalışalım diyeceğim de kıracak hiçbir şeyim yok. Şu an hani bir ortalığı kolaçan etmek için gidiyorum. Tabiri caizse. Bakalım. Oo. Oo, fanımsınız sanırım. Neden bu kadar iyi bilirsiniz? Sizi gözünüzden tanırım. Bir tek günde kaplamışlar. Bizim adamlar bir tanesini öldürdü onların. Öldürmeselerdi kırabilirdim. Aa, öldürmemiş mi? Hadi. Yes, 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 yes. Bir tanesi bizim base'e yok, yeşile girmiş çıkıyor. Ortada şimdi ben deri set, tahta kılıç, elmas set diye alabilir miyim? Bir de fall damage diyelim. <laughs> Mükemmel. Neyse peşlerinden gidersem belki yolda falan atarım. Ya da direkt dalacağım yani. Evet. Doğru zamanda doğru yerde olmak. Oha dur şurada benim zümrütleri alayım. Biraz yavaş oynayacağım. Elmas set olmak istiyorum. Sürekli bana karşı elmas set olup öldürüyorlar beni. Eriyemiyorum. Eritemiyorum herifleri. Nereye attım unuttum. Neyse. Elmas set benim neyime. Ben yatağımı kapayım. Koruyayım. Daha doğrusu. Ha, evet olabiliriz. Ben bir base'e gideyim. Allah. Bana gelmesin onlar. Onlar bana gelmesin agam. Yapma be oğlum. Bir tane. Ah yak. Ben gidiyorum. Evet. <laughs> Çok da bir şey yapamadan. Gerçi ne yapamadım? İki tane yatak kırdım. Evet. Bakalım. Ah yine aynı adamla denk geldim. Allah Allah. Sanki direkt aynı takım. Neyse. Öyle hissettim de. Takmayın siz beni çok. <laughs> Ben biraz spastiyim. Bu arada desteğiniz için teşekkürler. Bir hızlı bir yükselişe geçtik şu an kanalda. 85 abone bulduk. Abone olan herkese öpüyorum.
Why are you gay?
Discord'da da gelip yazıyorsunuz. Discord'dan bu arada Discord'a gelip bana yazarsanız ve ben müsaitsem birlikte girebiliriz. Çekinmenize falan filan gerek yok. Benimle oynamak istiyorsanız. Özellikle Doğu'da iyi bir takım arkadaşı olduğumu düşünüyorum. Arkada durarım. Egoistik yapıp <laughs> herkesi ben kırmaya çalışmam.
Öldürmeye çalışmam. Kırmaya çalışırım. Çünkü ben bu oyunda kırmayı seviyorum. Kill'den çok. Çünkü kill alırsınız. Akşama kadar öldürün adamları. Yani 1000 kill'iniz olsun. O yatağı kırmadığınız sürece hiçbir şey değişmeyecektir. O mantıkla düşünüyorum ve o mantıkla oynadığım için çok kill benim için ikinci planda.
İkinci hatta üçüncü plandadır.
Yeşil yapmış yine yol. Ben de buradan gideyim o zaman. Oyun başında direkt düşman edinmek pek tarzım değildir. Neden derseniz düşmanlarımı <laughs> acıdığım için. Ben biraz yukarı çıkayım da. Allah çok gitmişiz. Niye haber vermiyorsunuz? Hop. 3 mü? Bu kadar hızlı mı geldik ya? Bizimkilerin yanından gitsem Hadi oğlum. Er Yavuz. <laughs> Helal oğlum. Yine bana pek bir iş kalmayacak galiba. Kim kaldı? Kırmızı kaldı. Kırmızıyı kırarız ya. Niye kırmayalım? Kanka aslında fırın açacaktım ama sen hak etmiyorsun. Kusura bakma. Kusura bakma yani. Benim geldiğimi gördü. Bir kere daha girdi ben girmeden. Son kez dedi bir kazığımı atayım. Şu kırmızı mı yeşil mi? Yeşil sanırım. Kanka dur. Sen git. Bloğumu atmasaydım iyiydi. Neyse siz de alın. Dediğim gibi kill benim hiç umurumda değil. Hadi kankam gidelim. Allah! Canım kalmadı be. Düşüre düşüre benim canımı bırakmadılar. Şuradan teknik oynayıp atabilir miyim? Çok da bloğum yok. Allah! Oha oha! Tutunsaydım bile fall damage'den ölürdüm zaten. Kırmızıyı şu an ben kırmak istiyorum. Hiçbir şey yapamadım. Hala alıyor ya. Allah Allah. Çık daha base'den. Ben bir şey yapacağım. Bunlara falan bakmayacağım. Umurumda değiller. Zırh geliştireceğim bir tık. Çünkü zaten ben fall damage çok alıyorum. Ona çok dikkat ettiğim söylen. Aha adam gelmiş. Eyvah eyvah. Keşke zırha hiç karışmasaydım. Ah çaldım bir tane. <laughs> Yok ya. Asla boşalmıyor şurası. Kankam bir salın da. Daha da nerenin lehçesi? <laughs> Lehçe. Allah kahretsin ya. Çok acele ettiğim için oluyor. Kill almak istiyorum. Ben, benim için önemli değil. Normalde oynasam hiç umurumda olmazdı kazandığım sürece de. Şimdi size güzel görüntüler çıkartmak isterim. Kill de bunlardan biri. Aa gel. Ben adam gördüğüme eminim. Adam evet düşmüş galiba. Sol altta birinin düştüğünü gördük. Hızlı oynamam lazım. Takım arkadaşları gelmeden. Allah düş. Düştü. Evet <laughs> yes. Amacıma ulaştım. Biraz canım az. Çok az. Bir kalp daha rejenlenirsem. Dur. Dur kankam. Kankam geçme. Allah ikisi de düştü. <laughs> Diğerinde. Oy! Ne diyorsun? Ben bir zırhımı çekeyim. Hak ettim, hak ettim. Hem şuradan bir şeyler daha alayım. Yanlış aldım. Kılıç alacaktım aslında. Birer tane kaldı rakip. Şuradan soldan birini geçtiğini gördüm göz ucuyla. Bu değil bu arada. Sanki şu base'de biri geçti de.
Allah, tam kafasına atmayı planlıyordum. Dur kankam, düşeceğiniz lan. Böyle bodozlama dalınmaz ki. Bak ya, evet görmüşüm, doğru görmüşüm. Yeşil varmış orada. Fanımsınız sanırım. Neden bu kadar iyi bilirsiniz, sizi gözünüzden tanırım. <laughs> Hadi bakayım. Ateş topu atmadan o kilidi çalarsam, alırsam, benim olursa çok memnun kalacağım. Oy, <laughs> fena vurdum ha. Evet, üst üste ikinci win. Sıralamaya da girdik. Ucundan köşesinden gözüktük sıralamada. Bekle diyor. Tamam kankam, bekleriz. Gel. 3 kişi bana niye hep eksik takım düşüyor ya? Ne oldu? Çıkma. Çıkma. Çıkacak. Çıkacak. Çıkma. Tamam tamam. Yapacağım, merak etme. BDO kaplayacaktı sanırım da. Kanka sağına soluna bak. Senden önce çıktığım için senin bana kontrol etmen gerekiyor. Bende bir de ping var bugün. Zaten şu an 65. Türkiye sunucusunda bu fazla bir ping. Bir de orada 65 yazdığına bakmayın. Bazen 65 yazıyor ama 100 küsür falan oluyor. Benim kazdı. Kılıcım gitti.
Karım nerede benim? Karım nerede?
Gel kankam. Ben senin dediğini yapacağım. Elmas'a gideceğim. Kılıçsız win almaca. Kılıçsız win aldım. Başlık. Nasıl ama? Vallahi tutar. Ama clickbait olur. Hadi bakalım. Evet. Polat iyi oynuyor. Polat fena değil. Alemdar mı acaba? Onu da sormak lazım. Polat Alemdar'sa sıkıntı çünkü. Yenge Elif falan der. Ah kırmızı. Oğlum ben son 5 eldir 3 win aldım. Üçünde de hiçbir şey yapmadım. Nerede? Yani yaptım da çok. Ben base'imden çıkmadan zaten 2 tane takım kırılmış oluyor. Bu benim hoşuma gidiyor. Tahtayı elle kırarız belki de. Taşla kapladılarsa bir kazma ihtiyaç. İstek değil, ihtiyaç. Türkiye Twitter gibi. Ah be. Emeğim boşa git. Kankam sende de balta varsa mükemmel bir... Ah, gel. Gel. Ne oldu ki? Gel yani. Gel. Uy. Hadi. Ya çapraz vurmaya çalıştım da vuramadım. Sarıya düşman edindim olabildiğince. Şu an beni öldürmek için ellerinden geleni yaparlar. Ben bir şey yapacağım ama. Yine bir sakin oynayayım. Bir zırh geliştireyim. Fırın geliştiririm normalde ama fırın geliştirmek takım arkadaşlarımdan dolayı benim için sıkıntılı bir durum oluyor. Salmıyorlar, sonra sinirim bozuyor. Ben diyorum bunlar için mi geliştirdim? Hadi gel, hadi hadi. En yukarı kim çıkar yarışması değil bu. Bunu artık farkına varın. Allah. Shift basmadı bir an. Ya beni oyalıyor ya. Mavi. Gel. Gel. Gel Allah aşkına ya. Ben seni alırım ha. Aa vuramıyorum. Aa ben yeşilim çünkü. <laughs> Bizim adama renk atmaya çalışıyorum. Oo mavi 2 tane mi oldu? Ne oldu? Benim elmaslarımı da aldı bu mavi. Büyük ihtimalle oradan. Of of oyalıyorlar ya. Başka yaptıkları halt yok ya. Oyalamaktan başka yaptıkları bir şey yok adamın. Öldü mü kanka? Sen onu öldür. Ben de sana sarıyı kıracağım. Çok netim ha. Sarıyı kıracağım ben sana. Ama senin onu öldürmen lazım. Bak kardeş. Heh, hadi.
Düş. Tamam, düşmesine gerek kalmadı. Bizim arkadaş onu hüpletti. Sarı, ben geliyorum. Ateş topum var hem de. Tahta kılıcım seni yanıltmasın. Seni ben ne yapacağım biliyor musun? Seni <laughs> mahvedeceğim sarı. Hiç acelem yok. Hiç acelem yok. Seni mahvedeceğim. Mavi, sen oradan çıkmasan elmas set olup görünmezlik alacaktım. Sen çıktığın için şu an sadece görünmezlik alacağım. Benim bütün planlarımı suya attın. Teşekkür ederim. Bir de peşimden falan gelirsin sen şimdi. Bunlar ne yapmış ya? Amaç ne? <laughs> Haydi bakalım. Ben şimdi sarıyı kıracağım. Netim. Çok netim hem de. Haydi bakalım sarı. Eğer mi yamam? Ya sen bunu kendin yapmakta nasıl hak buldun ya? Bunu yapmak senin hakkın mı oğlum? Yaptığı işe bak. Görünmezliğimi aldı ya. Daha zümrütüm var. Ama iki tane zümrüt gitti bu. Allah'ım. Bir daha gelme karşıma. Seni kül ederim. Yok, bu sefer içmeyeceğim. Hadi. Bıraktı o base'ini. Aa! Kırmışlar. Benim yokluğumda kırmışlar. Ne yapacağım ben? Gel kankam gel. Nereye kadar kaçacaksın? Allah, düşüyordum. Allah, düşmedi lan. Düşmedi herif bir türlü. Korktum. Gerçek sandım. <laughs> Hadi bakalım. Ne oldu? Ben base'e de uğrasam aslında. Bizimkiler kırdırır mı acaba? Hop, şunu açayım ben size. Ben bir görünmezlik daha alayım. Bir de şunu açtım. Şunu açtım. Base'ime kaçarım. Olmadı. Kırılırsak. Ölmemek adına. Şimdi mavinin bir tanesi kadrajıma girdi. Gel kardeşim. Gel. Kaçma. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bizimki alacak mı seni? Aldı. Helal olsun. Aynı anda öldürdüler.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I go.